Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün Eyşo'yla yine Hacı Bayram Camii'nin bahçesindeyiz. Çocuklara umut olmak için çabalıyoruz. Evet, hemen Asenat'a dönüyoruz ve size arkadaşımız anlatacak.
Asenat bebek S M A tip bir ölümcül kas hastası. Maalesef ki S M A tip birlerde teşhis çok erken konulabilirken Asenat'ın teşhisi sekiz buçuk aylıkken konuldu. Bebeğimizin sesini kimse duymadı, duyuramadık. Bebeğimizin kampanyası on yedi aydır devam ederken henüz yüzde yirmi bir olabildik. Doların yükselmesiyle kampanya oranımız daha da aşağıya düştü maalesef. Asenat'ın sesini duyun istiyoruz. Asenat'ın sesini duyun istiyoruz. Maalesef Asenat nefes alamadığı için önce boğazına trake açıldı. Sonrasında ise on tane makineye bağlı bir şekilde hayat mücadelesi vermeye başladı. Asenat'ımızın artık zamanı kalmadı. Günlerdir hastanede yatıyor. Hatta pazartesi günü bir ameliyata daha girecek. Lütfen Asenat'ı görün, Asenat'ı duyun istiyoruz. Cebinizden, gönlünüzden çıkacak sadakalarınıza talibiz. Lütfen bir bebek daha S M A'dan ölmesin istiyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Eksik olmayın.
Asenat'a umut olmanız için
İnşallah yerine gider. Çok teşekkür. Tabii ki yerine gidiyor. Hiç emin olabilirsiniz.
evladına sahip çık Ankara diyerek valilik izinli Ziraat Bankası
İsterlerse sordurabilirler de Ankara Valiliğinden.
I B A N numarasıyla ulaşabiliyorsunuz.
Evet, I B A N numaramız. Sayfamıza ulaşabilirler. Instagram et Asenat'a Umut ol.
Umut Ol sayfamızda zaten gen raporlarımız var, videolarımız var, resimlerimiz var, görsellerimiz var. Hepsini inceleyebilirler. Bizler gönüllü ablalarız Ankara'dan.
Evet, gönüllü, gö- gönlü güzel gönüllüler.
Evet evet biz gönüllüyüz.
Çok güzel. İyi ki sizin gibi insanlar var.
Teşekkürler.
Allah razı olsun sizden de.
İnşallah daha da çoğalırız.
İnşallah daha da çok olur.
Çok
İnşallah.
Gerçekten bu bebekler yalnız, bu bebekler çaresiz, kimsesiz.
teşekkürler.
Asenat bir ailenin dördüncü bebeği. Üç tane abi ve ablası var. Onlar evde. Asenat günlerdir hastanede. Babamız engelli bacağından.
Ay.
Ee, işi yok.
İşi yok.
Normalde inşaat işçisiydi. Asenat'ın kampanyasından dolayı çalışamıyor şu anda. Standa geliyor. Kendi bacağı zaten sıkıntılı. İki saat standta kalsa üç gün onun ağrısını çekiyor. On kez bacağından ameliyat olmuş. Ee, biz standa gelsek o evde bu kez içi içini yiyor. Çocuklar anne istiyor. Anne evlatlarını istiyor.
Değil mi?
Aslında Asenat'ın değil, biz kocaman Münas ailesinin hayatını kurtaracağız.
İnşallah. İnşallah. Sizden de Allah razı olsun.
Bizden siz de iyi ki varsınız.
Arkadaşlar sağ olun. Arkadaşlar sesi duymanız gerekiyor. Asenat'a umut olmak için tekrar gösteriyorum. I B A N numarası.
Biz canlı yayınlardayız. Akşamları, gündüzleri canlı yayınlarımızı gördükleri zaman da gelebilirler.
Twitter'dan, Instagram'dan aynen Asenat'a umut ol diye ulaşabilirsiniz.
Instagram'da canlı yayındayız. Genellikle akşamları dokuzda. Bize destek olurlarsa çok seviniriz.
Merve'miz üç buçuk yaşında. Ailesi Çanakkale'de yaşıyormuştu. İstanbul'a taşınmışlar. S M A hastası. S M S'lerle bir S M S'te yirmi T L yardımda bulunabiliyorsunuz. I B A N numarasını da şöyle gösterelim.
Sadece bizim yaş sınırımız geçti, kilo sınırımız kaldı.
Kiloda sınır kaldı.
Bir buçuk kilo daha aldığı zaman hiçbir tedaviye e, şey yapamıyor, cevap vermeyecek.
Cevap vermeyecek. Evet, bir buçuk kilosu kalmış arkadaşlar. Güzel yürekli arkadaşlarımızı I B A N numarası burada. Bekliyoruz. Eliz Lina için buradayız. Eliz Lina.
Eliz Lina bebeğimiz Malatya'nın bebeği. yedi tane valilik onayı olan bebeğimizin arasında tek başına sesini duyurmaya çalışan anneyle babası bir avuç gönüllüsünden başka kimseye olma, kimsesi olmayan bir bebeğimiz. İki gün önce bebeğimiz kusmayla birlikte boğulma atağı geçirdi. Hastaneye kaldırıldı. Şu anda bebeğimizin durumu o kadar kötü ki cihazları bir yandan alınmaya çalışılıyor, sponsor aranıyor. Bir yandan bebeğimizin trakesi açılmasının korkusu yaşıyoruz. Bebeğimiz şu anda annesinin kucağında yere dahi inmiyor. O kadar korktu ki o gün ambulansta ve hastanede yaşananlarda. Lütfen bu bebeklerimizi görmezden gelmeyin. seksen üç milyon insanız. Herkes bir T L bağışlasa haftada üç tane bebeğimizi biz bu tedaviye kavuştururuz.
Aynen öyle. Çok teşekkür ederim.
Sesimizi duysunlar lütfen.
Çok insanın az parasına ihtiyacımız var.
Eliz Lina'nın bu gülücüğü eksik olmasın.
İnşallah. İnşallah.
Arkadaşlar destekleri bekliyoruz. I B A N numaraları burada. Haydi Türkiye, Elif Ecrin için yine buradayım ben. Umut oluyoruz. Olacağız inşallah. Bitecek inşallah. Yüzdesi tamamlanacak. Güzel gönlümüz de burada.
İnşallah. İnşallah. Sizlerin desteğiyle Elif Ecrin de hayırlısıyla tedavisine kavuşacak. Elif Ecrin dokuz aylık S M A tip bir ölümcül kas hastalığıyla savaş veren bir bebeğimiz. Ee, Ankara'da ikamet ediyor. Ailenin tek ve ilk bebeği. Başka bebekleri yok ailenin. Ee, ve onu kurtarmak için savaş veriyorlar. Şu an daha çok başındayız yolun. yüzde on yedi gibi bir dilimdeyiz. Sizlerin destekleriyle, hayırlısıyla lütfen onu tedavisine kavuşturalım.
İnşallah. Dolar yüzde yükseldikçe yüzdemiz düşüyor değil mi?
Evet, doların yükselmesi bizim için çok kötü oluyor.
Dolar yükseldikçe evet.
En çok S M A'lı bebeklere keser vuruyor bu durum.
Onun için çok üzülüyoruz.
Çünkü her geçen gün dolar yükseliyor, bizim yüzdeliklerimiz düşüyor.
Aynen öyle. Lütfen arkadaşlar.
İnşallah bir an önce toparlayalım ki bu bebeklerimiz de sağlıklarına kavuşsun.
Daha önce de video yapmıştım Elif Ecrin için. Tekrardan da Elif Ecrin'in bilgilerini gösteriyorum.
Valilik onaylı. Kişisel bilgilerini de görebilirsiniz. Artı yetmiş sekiz yirmi dört yazıp yirmi T L bağışta da bulunabilirsiniz. Türkiye'de olan arkadaşlarımız dolar hesabı, euro hesabı, yurt dışında olan arkadaşlarımız için I B A N'larımız da var. İnşallah yüzdesi tamamlanır. İki bebeğin yüzdesini tamamlayan güzel arkadaşımız inşallah buna da uğurlu gelir.
Evet. İnşallah, inşallah. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ ol.
Çok sağ olun.
Ebrar Nur için buradayız. Ebrar Nur için, Ebrar Nur için gönüllü olan güzel gönüllü arkadaşımız size anlatacak.
Ebrar Nur İnan, e, sekiz yüz gram kaldı. Üç buçuk yaşında İstanbul Bağcılar'da ve Ekim ayında tekrardan bir valilik izni alacağız. Çünkü bir senesi dolmuş durumda. E, sekiz yüz gramı var. Yaş olarak da kriterimiz kaldı. Gram olarak da öyle.
sekiz yüz gram. Evet, kilo almaması gerekiyor.
Evet.
Kiloyu aldığı zaman, belli bir kiloya geldiği zaman tedavi zaten sonlanıyor.
Evet, annesi Evet, annesi mamasına su katıyor ki kita, kilo almasın. Biriniz bin olsun, Allah razı olsun.
İnşallah.
Emeğinize sağlık, YouTube'unuza sağlık, yüreğinize sağlık.
Teşekkür ederim. Ebrar için valilik onaylı
Ebrar Nur İnan yavrumuza yardımcı olmak ister misiniz?
hesap numaraları burada.
Sadece sekiz yüz gramı kaldı.
Eşo, şu tişörtü biraz çeker misin? Numaralar görünsün kızım.
Ebrar Nur'umuza yardımcı olmak ister misiniz?
Şöyle çekelim. Evet, S M S numarasını da gösterelim. on iki on dört yazıp Ebrar yazıp on iki on dörde gönderdiğiniz zaman bir S M S on T L yerine geçiyor.
Ebrar Nur'umuza yardımcı olmak ister misiniz?
Türkiye'deki olan arkadaşlarımız için bu. Artı Türkiye'deki olan arkadaşlarımız için yine hesap numarası var. Amerikan doları ve euro hesaplarımız da var. Valilik onaylı. Desteklerinizi bekliyoruz Ebrar Nur için.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.